Oo Efe Bey, hele şükür kalkabildin uşağım. Hele şükür kalktın. Kalkmayaydın, daha ezana bir saat daha vardı. Ne yapaysın burada? Kalkmayaydın ya. Sahurda yat, iftara bir saat kala kalk. Ondan sonra da adı oruç tuttum, doğru mu? Ne yapaysın şimdi burada? Ne zaman su içeceğini mi ölçüyorsun? Anan neler yaptı? Kur'an'a gitti, işleri yaptı, yemekleri yaptı. Sen uyu uyu şiş, uyu uyu şiş. Abi göbeği de şişirdin, totoyu da şişirdin. Bekle dur bekle. Uuu ana. Uşağım var ya. Kur'an'a gittim ya. Hoca kız bir güzeldi ki bir güzeldi. Bir içim su. Nasıl güzel okudu Kur'anları, nasıl nasıl. Ramazan'da böyle uşağım biliyor musun? Öyle yatıp kalmayacaksın akşama kadar. İbadetini edeceksin. Uuu uşağım, bugün Müge Anlı'yı kaçırdım biliyor musun? Esra Erol geçti mi acaba, ona baksaydım. Akşama da ne var biliyor musun? Yalı Çapkını vardı, onu da izleriz seninle. Hiç maç falan izleyeceğim deme, olur mu? Onları izleyeceğim. Dur ezana da az kaldı, birazcık tesbih çekeyim. Uşağım aklıma ne geldi biliyor musun? Ha senin arkadaşın vardı ya. Kaç gündür görünmüyor dediler. Kız kaçırmış la, kız kaçırmış. Sakın daha onlarla arkadaşlık etme. Bir de anası da değil ki. Gitti iş aramaya, bok aramaya gitti iş aramaya. Tövbe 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 estağfurullah tövbe estağfurullah. Gülme lan. İçme uşağım, içme içme, daha ezan okumadı, içme sakın. Sakın içme. Sakın. Aa ezan okunuyor, Allah Allah. Aa. Dur bakayım. E benim bu dizim şimdi başlamış. Niye ki? Bugün geç mi verdiler bunu? Dur ben de açayım bari. İç hadi iç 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 ben de açayım. İçme oğlum içme, benim orucum gitti, seninki gitmesin. Baksana ne yazıyor oraya, Trabzon'da. Ezan erken okunmuştur diye. Dur uşağım dur dur dur. Gitti orucum, Allah, Allah musibetini versin senin hoca gele. Allah seni nasıl davul etsin hoca. Orucum gitti, sabahtan beri ibadet ediyorum, gitmişim, her, her şeyi yapmışım. Oruç gitti. Günah da senin boynun olsun hoca. Dur kaldırayım onu, dur Allah. Allah'ım seni, sen de yat yat yat, ondan sonra gel ortalığı batır ya. Allah'ım ya Rabbim. Ha burada var ya bir şey anlamam. Gitti orucum da Allah'ım ya Rabbim. Dur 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 kaldırayım onları uşağım, dur. Dur kaldırayım, dur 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 dur.